Başlattın mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renk çemberimizin son kısmını da bitirmek üzereyiz. Tam tepeden de çek. Renk çemberimizi şöyle yukarıdan. Görüyor musun nasıl? Güzel değil mi? Harika. Son kısmımız da kaldı arkadaşlar. Oraya da şöyle bir şeklimizi verelim.
Vedalaştın. Vedalaşmak.
Evet.
Kadın türleri var. Var.
Çok hassas gidiyoruz ki ama arada fırça darbelerimizle maalesef ufak tefek kaçmalarımız oluyor. Onlar artık ufak tefek dediğim gibi iş kazası diyebiliriz bunlara. Evet. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.